Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Son dönemde Türkmenistan'la Türkiye ilişkileri en iyi dönemini yaşıyor. Dün yayınladığımız haberde Gökdeniz sistemimizin ilk kez Türkmenistan ordusu tarafından satın alındığını da belirtmiştik. Yine ülkemiz Türkmenistan'a çok sayıda korvet üretiyor. Bugün servis edilen bir habere göre Türkmenistan yangın mağdurlarına tıbbi yardım sağlamak için Türkiye'ye insani yardım göndereceğini duyurdu. İlgili emir Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov tarafından imzalanmış durumda. Türkmenistan Sağlık ve Medikal Sanayi Bakanlığı'na uygun ilaç ve tıbbi malzemelerin insani yardım olarak Türkiye'ye ulaştırılmasının talimatı verildi. Türkiye'deki itfaiyeciler Cumhuriyet topraklarındaki tüm orman yangınlarını kontrol altına almayı başardı cümlesi de kullanılmış. Bununla ilgili Türkmenistan'ın resmi internet sitesini görmektesiniz. Burada yazana bakalım. Burada yazan Türkmen halkının kadim iyi komşuluk ilişkileri ve insani geleneklerini takip eden Türkmenistan Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yangın mağdurlarına tıbbi bakım sağlamaya ilişkin kararnameyi imzalamış durumda. Bu şekilde bir haber servis ediliyor. Son olarak şunu da hatırlatalım. Bu ay bitmeden Ağustos ayında Türkmenistan'da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un üçlü görüşme yapması bekleniyor. Üçlü görüşme sonucunda Türkmenistan gazının Türkiye'ye satışı da söz konusu olabilir. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.